Bunlar olmadı.
Olmadı mı?
Yok olmadı. Çıkarıyor. Evet.
Bunları hepsini sen mi katlayacaksın Defne?
He.
O zaman ben gidiyorum. Sen katla.
Sen de la.
Yo yo sen katlayacaksın. Sen katlayacağım dedin.
Ekmek takıyor.
İkimiz katlayalım.
He.
<laughs> Senin ben yerim.
İki. Çıktır.
Yerim seni ben yerim.
Diktir olmadı.
Bak bak. Seni ben yerim küçük fındık. Oldu mu şimdi?
Öyle böyle kalsın.
Bu da böyle mi kalsın?
Evet, böyle kalsın. Sonra ellemeden tüfetin onlar.
Tamam. Ötüyü de sen yapacaksın.
Ha?
Ötüyü de mi sen yapacaksın?
Esetiyor beni. Ben bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben küçüktüm.
<laughs> Ben daha küçük müyüm?
He.
Ben ötüyü bilmiyorum o yüzden. Sen büyüdün mü?
Ben büyüdüm. Ben de seviyordum.
Ben de küçüldüm.
Sen de küçüldün.
Ötü yapmayı da bilmiyorum.
Ötü yapmanı bilmiyorsun. Ondan sonra baba ötü yapma bilmiyorsun. Ya. Aşağı duvar edecek. Bizim evde. Yok. Onun evinde edecek.
Tamam aşkım.
Ya.
Tamam. Ben o zaman hiçbir işe karışmıyorum. Sen yapacaksın bütün işleri, tamam?
Tamamen yapacağım ama kaçma bunu.
Yok yok karışmıyorum. Hani ben küçüğüm ya, sen yap büyüdüğün için, tamam?
Beni.